Sizlere 20 tane Steam oyunu buldum. Siz ise bu oyunların yorumlarına bakıp hangi oyun olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Kurallar basit. Hadi başlayalım.
Oyunu açın, kulaklıkları takın, ekranı geçin, profil oluşturun, oyuna başlayın. Shadow'u görene kadar bekleyin. Shadow'u görün, pantolonunuzu değiştirin, oyunu kapatın, Steam'i silin, Windows 32'yi silin, akşamları uyuyamayın. Efsane. Yeri geldiğinde bulmacalar çözüp çıkış yolu bulduğunuz, gaz lambası bitmesin diye dua edeceğiniz, yeri geldiğinde zombilerden kaçtığınız, saklandığınız oyuncuyu çaresiz bırakan bir oyun. Çok gerilim dolu, sinir bozucu. Hiçbir şey olmasa sesler bile insanı delirtmeye yetiyor. Kısacası oyuncusuna korkuyu iliklerine kadar hissettiren FPS modunda oyun. Gece geç saatlerde yalnız oynarsanız psikolojiniz bozulabilir. Bir sonraki deck'i açabilmek için karımın ve çocuklarımın <laughs> ziyaret ettim. Sürekli kendimi Kolpaçino'daki kumar sahnesinde hissediyorum. Birazdan Ekrem abi gibi bok yoluna gideceğim. Dostoyevski günümüzde yaşasaydı Kumarbaz kitabını bu oyundan sonra yazardı. Grafikler eski oyun ile neredeyse aynı. Otobüs fizikleri sanki biraz gelişmiş ama yine de bir yapaylık hissi var. Sürüş keyif vermiyor. Bug ve FPS drop sorunu var. Şu an iade edip indirime falan girer, zamanla oyunu toparlarsa belki tekrar düşünülebilir. Senaryo, oynanış, haritalar geliştirilse de grafikler hala Android oyun seviyesinde. Ben anlamdım. Şehirde Çernobil felaketi falan mı olmuş? Bir sürü tekerlekli sandalyede insan var. Manzaralar, bulmacalar, hikaye, söylenecek söz yok gerçekten. Benzer türde oyunların tutkunuysanız şiddetle tavsiye ediyorum. Ayrıca oyunun Türkçe çevirisine Anonymous çeviri üzerinden ulaşabilirsiniz. İyi eğlenceler. Bulmacalar biraz fazla muğlak ama şimdiye dek oynadığım en iyi Lovecraft oyunu. Lovecraft'ın baş kahramanı kadın olan hiçbir öyküsü yoktur. Bu açıdan daha bir manidar. Seslendirmeler nefis, ses kurgusu müthiş, göndermeler leziz. Orijinal King Kong filmini sevenlere de şiddetle öneriyorum. Oyunda dev goril yok, yanlış anlaşılmasın. Ayrıca teknik bakımdan jilet gibi. İlk oyununu yapan bir stüdyodan çıkmış demezsin. O kadar iyi. Sanat yönetiminde titizlik her şeydir. Bu oyunda kanıtı. Oyunun Türk yapımı olduğunu bitirince Credits bölümünde anladım. Gerçekten o zamana kadar yabancı yapım bir indie oyunu sanıyordum. Böyle güzel işlerin ülkemizden de çıkması gurur verici. Kedi oluyorsun, koşuyorsun. Stray'miş. Stray halt yemiş bu oyun karşısında. Asıl Game of the Year'e girmesi gereken oyun bu. Oğlum vergi artırdım, şehri terk ettiler. Demek ki NPC'ler Türk değilmiş. Eğitim seviyesini artırmıyorum ki bir sonraki seçim aveller yine bana oy versin. Onun dışında vergi artırıyorsun, ortaya millet bahçesi yapıyorsun. Köprü yapıyorsun, halka geçirmece oynuyorsun, eğleniyorsun. Millet köprü yapınca seviniyor. Çok gerçekçi. Gemi biraz sola mı çekiyor Kuna? Cyberpunk'a param yetmedi. Aras Kargo'yu aldım. Arkadaşlar Keanu Reeves yoktu oyunda. Dolandırıldım galiba.
İlk başladığınızda keyifli fakat ilerledikçe sıkılıyorsunuz. Pistler çok az. Aynı yolu bir düz bir ters haline oynatıp duruyor. İnanılmaz keyifli bir oyun. Eşimle beraber Split Screen oynuyoruz. Grafik olsun, sürüş hissiyatı olsun çok iyi, tam bir rally hissi veriyor. Fiyatı da çok uygun. İndirimde kesin alın. 4 serisinin en kötü oyunu olabilir cidden. Vur kır parçala zombilere böğ yap. Stres at, pamuk gibi yumuşacık ol. Ben basit bir adamım. Gördüğüm her şeyi kırar ve lootlarım. Oyun harita olarak gayet doyurucu ve geniş. İçinde Dark Souls'da gördüğümüz kamp ateşleri var. Mantık aynı. Loot seviyorsunuz ki bir yerden sonra her şeyi kırabiliyor olmanız, eğer loot manyağı biriyseniz vay size, bu oyundan kopamayacaksınız. O gelişme hissini çok iyi veriyor. Ulan ben artık duvarı kırabiliyorum dedirtiyor. Ve bir yerden sonra önünüze ne gelirse kırıyorsunuz. KPSS çalışırken günde 200 saat sarıyor, stres attırıyor. Böyle mal mal bakıyorsun karakterlerin çalışmasına, öküz gibi iyi oluyor. 28 saatleri 5-6 otistik adamla ev, sur, tarla yapmaya çalışıyorum. Orta çağ Rimworld süper. Ayrıca Türkçe. Stres şarkı. Hocam uzatmaya gerek yok. Köpek balığısın, insanlara ham yapıyorsun. Yenur, Omega 5. Gayet zevkli bir oyun. Ta ki rakip Shang-Chi oynayana kadar. Hearthstone'dan bu yana çıkmış en iyi kart oyunu. Çerezlik fena değil, tost makinesinde de açar. Pay to win değildir, basit ve keyifli oynanışı var. Daha ne? Havacılık müdavimlerinin klasiği ve vazgeçilmezi. Memleketi özleyince iki turluyorum, iyi geliyor. Evdeyken dünyayı gezme fırsatı veriyor. Üstelik uçak kullanıyorsun. Garson bey, ödemeyi arka odada <laughs> yapalım. Ah Most Wanted, ah Underground. Nerede benim üzümlü keklerim? Kanka iki çizgi film tozu dumanı neon ekleyelim arabalara, al sana yeni oyun. 3 krakere çalıştırdığım mülteci koyun 4. krakeri istedi, pişirip yedim. Elinde keleş olan maymunları görünce hiç yabancılık çekmedim. Nintendo telif peşinde koşacağına şöyle bir oyun yapsaydı parayı kırardı. Bolca okuyacağınız bir oyun, gerilim tarzı kitapları ve güzel hikayeleri seviyorsanız alın. Hayır, bir game oyun değil. Daha çok şu ana kadar yaratıcı ama karanlık ve talihsiz bir evrende yaptığınız tercihlere ilişkin bir eser. Oldukça durağan ama ilginç bir oyun. Oldukça sabırlı olmayı gerektiriyor. İlk çıktığında Epic'te vardı, erken erişim olarak oynamıştım. Oyun bayağı üstüne koymuş. Ara ara gene güncelleme geliyor oyuna. Bu tarz oyunlara karşı zaafım var galiba. Koloni kurup geliştirip insanları doğal afetlere ve haydutlara karşı hayatta tutmaya çalışıyorsun. İndirimlerde alınır diyecektim de indirime girmeden oyun Paradox tarafından %300 zam yiyecek yakında. Çok iyi bir hayatta kalma oyunu. Rasputin'i görmek şaşırtmadı. Güzel, akıcı bir şekilde gidiyor oyun. Odaklanıp hikaye okumanız gerek sadece. 10 üzerinden 7.5. Balkan and Slavic Disco Elysium.
Köprü yapan minik kunduzlar oyunu almak için yeterli bir sebep. Ulan 100 tane kunduz telef oldu, oturup ağlayacağım. Kötü birisi miyim ben? Oyun klasik bir hayatta kalma, şehir kurma oyunu. Sadece hoş bir konsepti var ki bana da konsepti aldırdı. Mario oynayın daha iyi. Oynanış ve grafikler çok iyi, hikaye vasat. Sürekli aynı yaratıkları kesme zorunda kalma kötü. Optimizasyon konusunda pek sıkıntı yaşamadım. EA Play ile oynadım. Mis gibi oyun. Tabii fiyatının tuzluğunu dahil etmedim. Karakter tasarlama kısmı çok güzel. Her ne kadar başta sıkılmış olsam da sonradan içine geçti. Grafikler orta, öyle ahım şahım değil. Bir de canavar keserken kaç canlarının kaldığını göremiyoruz. Saçma değil mi? Peki Türkçe nerede? Tabii ki yok. Yaması da yok. EA'in elinin altında parası bol. Çeviri yaptırmak bu kadar zor mu? Neyse, sonuç. Yüksek bir indirimde alınıp oynanabilir.